Dava Şiirleri Serisi 1970. Ağlama Allah Biz Bilan. Anasız yaşadım bunca yıllar, öksüz büyüdüm. Zora çıktı bütün yollar, yine yürüdüm. Karşımda zorluklar bir değil, bin tane. Hem ağladım, hem yürüdüm, yok çare. Sordum etrafımdakilere, bu nasıl çile? Haykırdı bir ses kalbimdeki kedere, üzülme nafile. Fırladı kafatasım olduğu yerden, bir iz aradım. Ümitsizlik bizde yokmuş, bilmemişim. Kurtuldum intihardan. Kılıcı kendime, nefsime bilemişim içimdeki buhrandan. Ruhuma üfüren serinlikte bir ses. Ağlama Allah Biz Bilan. Hakkın sancağı altında herkes ve hücum eden üç başlı bir yılan. Bir baş der, ben masonum. Bir baş der, ben Hristiyan. Çirkin komünizmi görüyorum. Kökü Siyon ki üryan. Hükmetmek ister bürünerek kuzu postuna. Çıktı karşısına bir aslan. Pençeyle çaldı kılıcı ejdere. Geberdi yurdumda. Tekbir sadaları ulaştı her yere. Kurtuluş İslam'da diye yankılandı gönüllerde son kere.